Kırmızı toplar.
Evet.
Evet Arda. Bak bu kırmızı top. Kırmızı topu al ve eşle. Eşle. Bravo, kırmızıyı eşledin. Devam ediyoruz. Çok güzel. Arda. Bak bu kırmızı top. Kırmızı topu al ve eşle. Hadi bakalım. Eşledin, bravo. Kırmızı topu eşledin. Çok güzel. Arda. Kırmızı top. Bana bakar mısın? Bak bu kırmızı top. Kırmızı topu al ve eşle. Bravo Arda! Kırmızıyı eşledin. Devam ediyoruz. Çok güzel. Arda bak. Kırmızı top. Kırmızı topu al ve eşle. Hadi bakalım. Nerede kırmızı top? Al bakalım kırmızı topu. Nerede? Kırmızı topu eşledin. Bravo. Devam ediyoruz. Çok güzel. Arda bak bu kırmızı top. Kırmızı topu al ve eşle. Hadi bakalım. Hadi bakalım kırmızı topu al. Nerede kırmızı? Eşle. Bravo Arda'ya. Kırmızıyı eşledin. Devam ediyoruz. Hadi bakalım Arda. Şimdi bak iyi bak. Arda bak bu kırmızı top. Kırmızı topu al ve eşle. Nerede kırmızı bul bakalım. Hadi. Hadi bakalım nerede kırmızı, önüne bak. Hadi bakalım önüne bak. Nerede? İyi bak. Hadi bakalım. Kırmızıyı eşledin. Bravo. Devam ediyorsun. Çak. Süper. Evet. Çak.